Merhaba, nasılsınız? Nasıl gidiyor alışveriş herhalde annenizle birlikte?
İyiyiz, bir şey aldık, çıkacağız şimdi annemle.
Neler yapıyoruz Çağla Hanım? Televizyon programı devam.
Bir, evet, devam ediyor. Yayından çıktım zaten şimdi. Ee, spora devam.
Spora devam. O zaten vazgeçilmezimiz yani.
Çocuklara devam. Şu anda rutin Covid'le boğuşuyoruz biliyorsunuz. İnşallah bir an önce kurtuluruz. <laughs> Herkes aşı olursa daha çabuk kurtuluruz.
Aa. Ama siz aşı oldunuz.
Ya ben oldum da benim olmam bir şey <laughs> değiştirmiyor tabii. Benim Covid çalışmalarında aşı oldum ben.
Tabii.
İnsanlar eğer sırası geldiğinde aşı olursa, çünkü şu anda virüse karşı en büyük silahımız aşı olmak. O yüzden ben bireysel olarak tavsiye ediyorum ama tabii ki herkesin kendi bileceği iş. Ne kadar uzarsa o kadar çok şey olacak yani sonuçta sıkıntı.
Peki Çağla Hanım, son günlerde çok konuşulan bir olay var. Mesela Fazıl Say'ın evli olmasına rağmen ayrı evlerde yaşaması gibi bir durum var. Siz buna karşı mısınız yoksa siz de öyle bir ilişki yaşamak ister miydiniz? Bir evlilik pardon.
Ben yani e, açıkçası ben şey, çok yorum yapamam. Çiftlerin kendi seçimi.
Evet.
Daha önce böyle bir şey düşünmedim. Böyle bir şey olursa böyle bir şey olabilir mi hani evliyken diye hiç düşünmedim.
Siz normal buluyor musunuz peki böyle bir şeyi? Evli bir çiftin ayrı ayrı evlerde yaşaması sizce normal mi? <laughs> Normal bir şey mi? Aile bireyi oluyor mu böyle?
Yani yeni normallere biraz alışmamız <laughs> gerekiyor gibi geldi bana. Çünkü insanların tamamen kendi seçimi. Onlar kendi dünyalarında eğer gerçekten bunun onlar için daha sağlıklı olacağını düşünüyorsa böyle bir karar almışlar.
Evet. Evet.
Ee, bizim alışkın olmadığımız bir şey olabilir ama ben kesinlikle saygı duyuyorum. Önemli olan burada eninde sonunda e, mutlu olmaları.
Evet ama siz böyle bir şey
Bilmiyorum. Ben hiçbir şeyle ilgili büyük konuşmuyorum.
Karşısınız.
Hayır.
öyle mi diyorsunuz?
Yok yok, hiçbir şeyle ilgili büyük konuşmam.
Yazda ne yapacaksınız? Bodrum değil.
Bu, bu sene Çeşme herhalde.
Neden? Peki böyle bir rotada değişiklik var.
Ee, bu e, ablam çok ısrar etti bu sene Çeşme'de olalım diye.
Evet.
Ee, bir de biz bu sene birazcık daha kalabalığız aile olarak. Yeğenim çocuğu oldu yeni.
Olmadı.
İki tane yeğenim var. Bende iki tane çocuk var. Teyzem, annem, yardımcılarımız, ablam vesaire. Çok kalabalığız. Bodrum'daki eve birazcık sığmamaya başladı. O yüzden bu sene Çeşme'de ev kiraladık. Bu sene oradayız gibi görünüyor şu anda.
Buraya gidiyorsunuz. Peki. Tamam mı?
Tamam,
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Çok
teşekkürler.
Çok sağ olun.
Hadi görüşürüz.
sağ olun. Bay bay.
Kanka uzak diyor bana. Kanka yarın kaya şimdi sen gidiyorsun. Çek çek.